Yani hayatımızda şu an bütün dünya tarihinin en sıkıntılı dönemlerini yaşıyoruz. Sosyal olarak, ekonomik olarak savaşlar, soykırımlar, haksızlıklar, geçim derdi.
Hı hı.
Ya zaten üzülecek milyon tane şey var. Zaten her gün bunları televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada görüp zaten sinirimiz zıplıyor. Abi sen o zaman Eda Erdem'le, Cedi Osman'la, Hakan Çalhanoğlu'yla mutlu ol bari.
Hı hı.
Bak sana böyle bir alan var. Seni mutlu edecek 2-3 tane unsur var bu hayatta.
Hı hı.
Doğa var, sanat var, spor var. Sporda Türk spor tarihinin en özel dönemini yaşıyoruz. Benim gördüğüm, bildiğim, okuduğum, araştırdığım kadarıyla.
Hı hı.
Hem takım hem bireysel seviyede madalyalar, finaller ama işte herkes yine de bir tatminsiz, bir mutsuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben buna üzülüyorum sadece ve bundan biz de etkileniyoruz, biliyor musun?
Hı hı.
Yani işte sonuçta biz de insanız. Maçı anlattıktan sonra sosyal medyama gelen mesajlara bakıyorum. Ya amma abarttın, alt tarafı Gürcistan. Ya abi ya şunun tadını çıkarın ya. Abartalım ya, bu milli takım.
Hı hı.